Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim yapma oyununu oynuyoruz. Kazananları gösteriyor. Ya bunun neresi güzel? Zeynep'in kimmiş? Ne? Neresi güzel? Oops. E, altı olmuş. Ben buraya geçsek. Olmaz ya. Of ya. Sıkıldım ama. Amatörüm ya hala. Bakın amatör. Ee, tekrar okuyalım. Ama teur. Yanlış okumuşuz. Amatör. Gözler. Süper bir göz. Gözlük de. Bu ne göz? Maşallah çok güzelmiş. Arkadaşlar lütfen. Gözler dediğin ne kadar çoğul oluyor. Göz deseydik göz. Eyes. Ay çok güzel çizimi. Bazen gözü şöyle çiziyor. Yuvarlak. Oysa ki bizim gözlerimiz yuvarlak değil. Çinlilerin kapalı. Ben çizemem Çinlilerinkini. Çin midir, Japon mudur bilmiyorum işte. Mesela Türklerin gözü, gözü güzel. Ben seviyorum Türklerin gözünü. Ama İngilizlerin gözü de bence böyledir ya. Aynıdır. Güney Afrika, Asya, Asya falan. Asya'da galiba Çinler mi öyle biri var. Öyle. Galiba bilmiyorum ben. Afrikalılar acaba? Bilmiyorum Afrikaları ya. Afrikalı olan var mı aranızda? Desem Afrikalıların bir saniye. Bir, o da oh. Gökler. Sürpriz. Benim gözlerime kanadını yapayım mı? Bir saniye gözümün. Bir saniye bakayım gözüme. Bakamıyorum. Bana normalde maviş diyorlar. Maviş. Maviş maviş. Bizim ailedekiler biliyor. Ama bana normalde ben e, yeşil gözlü gibiyim ama ama yeşile daha yakınım.
Normalde arkadaşlar ben böyle yani maviyle yeşilin karışımı gibi diyebilirim. Bizim sınıfta benim gözlerimin aynısından daha var. Evet. Al sana göz. Ansı yüzü. Göz. Yüzyıl. Ee, sekiz. Aa yazmıyor. <laughs> Sildim. Yüz yapmamalıyız çünkü gözler diyor. Sadece. Ben de bir keresinde bu oyunu yeni oynuyordum. Ee, e, hani şurada tema, oylama falan yazıyor ya. İşte oraya bakmamışım. Bilmiyorum yani oyunda. Böyle e, e, şöyle diyeyim. Böyle kafama göre çiziyorum. Sonra bakayım ekranı araştırayım dedim. Dedim bir baktım. Öyle bir yer varmış. Ben de kendime öyle güldüm ki. Yemez. Şöyle geldim. Böyle oldum. Değil. Sağ sol sağ erken sol. Bu ne? Bu ne? Burun çok tatlıymış. Burunu. Burun çok. Salı günlerini severim. Cuma ile salı gününü seviyorum. Ama okul olsun salı günü. Arkadaşlar okulu sevmiyor, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Ben seviyorum. Ama eğer böyle çok ee, böyle çok ödev olursa yok ya, yine severim de. Bizim derslerde cuma ile salı güzel şeyler oluyor. Aa, birinci olmuşum. Lay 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 lay. Bir şuralara çizik attım. Lay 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 lay. Roblox Asel on beş, on iki, on iki, on iki, on bir, on bir, yedi. Size. Şıp. Ya daha fazla e, kazanırsam amatörden çıkacağım. Neyse ben de futbol oynayayım. Bakın arkadaşlar. Dünyanın en zor futbolunu oynayacağım şimdi. Bakın ama ben gerçekten de futbol oynayabiliyorum. Eymen öğretti. Hı.
Eymen bu videoyu izle. Çizgi film. Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir araya. Rafadan Tayfa. Çöp adam. Sen Roblox faciası. Yazabilirim. Yazayım mı? Yazayım mı? Arkadaşlar. Evet, yazıyorum. Hazır mısınız? Ee, yazımı inceltiyorum. Arkadaşlar beni yeni takip edenler e, Asel olarak biliyor olabilir ama benim eski kullanıcı adım e, Sen Roblox facialarıydı. Ben neden? Aa! Bir saniye. Buraya Rafadan Tayfa yapayım. Rafadan Tayfa. Rafa ay yapamadım. T yapalım. Nokta T nokta. Tayfa yapmadım ya. Zamanım yetmiyor. Rafa bu e, hayır olsun. Şöyle olsun. Böyle. Şöyle olsun. Böyle olsun. Bir değişik oluyor ya. Ben çizemem ki ya. Ben bir artı bir yazayım. Alakası olacak ama. Matematik. Batik batik. Durun. Arkadaşlar. Size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Kanalıma abone oldunuz. Like atın. Artı işareti var burada. O zaman artıyordur. Arkadaşlar ben artının neden e, arttığını öğrendim. Artı arttı. Ne? Yani doğru değil mi? Şöyle kafa çizelim. Şuraya kollar.
A yapalım, nokta yapalım. Fan. Rafa Rafa. Şöyle e, neydi? Kamil. Yok, Kamil olmaz. Akın bu. A'sını yazalım. Ee, Mert olsun. Aa, yapamadık. Ben bu ne? <laughs> Kedi. Cat. I love cat. Kedi çizmiş. Yani normalde neydi? Herkesin karakterini böyle. Emir. Emir Ay diye bir çizgi film var. T R T Çocuk da var. Blok ne? Bunu ben çizgi film yani bir zahmet çizgi film yapıyorduk. Bu ne? Robot, robot, robot. He, şikayetmiş. Kral Şakir. Aa! <laughs> Kral I'la değil, böyle. Tren i ile değil. Ay I ile değil. Tren. Ay i ile. İ ile değil. Papatya. E, ile değil. Değil. Ben öğretmen değilim. Ünlem ne? Ünleme basıyorum, bismillah. Bu tuvali ne, ne yazdı ya bu tuvali? Göremedim bir saniye. Kesin. Kesin, kesin. Kral Şakir. Emir'in ne? Kral, Kral. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Zeynep var bir tane. Kral Şakir çizmiş. Anlamadım ya. Kral Şakir demiş. İsmini yazmış. Kendisi ortada yok. Sen sesim benim niye kısılıyor ya? Kim kısıyor bunu? Hayalet. Şöyle bir kafa olacak. Sonra onu uzatıyorum. Şöyle şöyle bir şey. Bizim sınıfta da zengin. Evet arkadaşlar. Şimdi e, herkesi tanıtıyorum. İstiyorlarsa. E, ne yapıyorduk ya biz? E, şey mi? He, hayalet doğru. Böyle. Şöyle bir kafa olsun. Şöyle. Silelim komple.
Ben ne ses çıkarıyorum? Hayalet ses çıkarmaya çalışıyorum galiba. Wow. Konu hayalet. Hayaletin konusu. Acaba biz hayalet dersi alacak mıyız? Ben şu anda sekiz milyarıncı sınıfa gidiyorum ha. Şöyle. <laughs> Popcorn. Şöyle uçacağız. Arkasında da bir şöyle çöp adam. Cinali. Cinali. Cinali çok tatlı ya. Şöyle güzel olsun. Bir tane de şöyle güzel olsun. Bir tane de böyle olsun. Şöyle saçları da böyle olsun. Diken diken. Şu anda bizim sınıfta birisi var. Adını söyleyemiyorum. Hatta iki kişi var. Buna gülerlerdi. Bakın buna. Buna işaretlediğim. Bu Cinali yazalım üstüne de. Cinali, bu da hayalet yazalım. Bitirenler el kaldırsın, yanına gelip e, soracağım ne yaptığını. Cin Ali Haya Ay G çok güzel. Ah! Neyse G olsun. Hayat bilgisi yazacaktım. Wow. Ben uyuyorum. Nam nam. Acep mi? A P Beni davet etmek ister misin? Ben bu saniye tekrar basacağım yine. Öyle işaretledin. Tuvalet işaretledin. Tuvalet. Hayalet. Ay güzel çizmiş. Hakkını verebiliriz. Ben de böyle çizecektim. Aklıma geldi.
I'm sorry, I'm sorry. Şu anda ağlıyorum. Very, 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 very good. Good. This is it's Teddy. Teddy says bilmem ne. Aa doğru. Bu da benimki ya. Nasıl Cinali? <coughs> Gerimeyenler için. Bu da Cinali. Cinali yaşlanmış ya. Tel tel saçları çıkmış. Aa, birinci olmuşum. Cinali'yi çizdiğim için. Lay lay lay. Bu da birinci olabilirmiş on dört puanla. İki turdur birinciyim. Daha üç olabilir. Ay, kaçıncı turdur birinciyim? Galiba bir iki oldu. Bu ikinci. This is me. Cinali, Cinali nasıl? Dur. Yazalım mı? C nerede? Cin. Cinali. Ah! Amatörden çıktı. Köpek. Süper Mary. How? Şöyle kafa çizelim. Ben gerçekten köpek çizemem. Şakasını yapmıyorum. Hmm, köpek çizmeyi deniyoruz. Şöyle olsun. Şu da kafası olsun. Şöyle bir gövdesi olsun. Şu da tail olsun. This is tail. Türkçesini de yazıyorum. Yani hep Türkler izlemeyecek bu videoyu değil mi? And English I don't. Şöyle. Ay ben kedi mi çizdim ya? Yaptım ben. Dog. This is dog. Dog dog dog. Bakalım bir sürü Türk var yani.
Ee, başka ne var? Ayak. Yes. Ay. Yarın okul var mı? Yok. Yarın şuraya küçücük bir şey yazacağım. Kim okur? Yarın okul var mı diye cevap verenler bilir. Şimdi tamamlaya basıyoruz. üç saniye artı. Yalnız size bir soru söylüyorum yine. Daha demin şey olanlar. Ee, e, bu videoda hem böyle oldum. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ah. Mi fa mi do re mi fa. Hmm. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.